Papa idaresine geçildi diye kiliseler yağmalanıyor, evler, mallar bedavaya satılıyordu. Venedikliler, Cenevizliler batan şehir mallarından kazanç sağladıkları için mutluydular. Kıyamet yaklaşmaktaydı. Bizim efendi tam da bulmuştu sevdalanacak zamanı.
Kapıya bak, kim gelmiş.
Kapı çalınmadı ki efendim. Bu kez kapı çalındı.
Bu yaptığım çılgınlık.
Hemen pazara git. Meyve, şarap al gel. Ziyaretçim hakkında birine bir tek kelime edersen kellen uçar.
Ben hiç gelen giden görmedim ki efendim.
Sonunda geldin.
Beni unutmuştun değil mi? Hadi, itiraf et.
Bana büyü mü yaptın sen?
Sen Katoliksin. Ailem izdivaca razı olmaz. Olsa da kilise kutsamaz.
Osmanlılar geliyor. Şurada kaç ayımız kaldı ki? İzdivacın ne önemi var? Ayrıca kiliseler birleşmedi mi? Niye kutsamasınlar?
Evet, kiliseler birleşti. Papa da söz verdi. Haçlı ordusu gönderecek, Osmanlı da bu şehri alamayacak.
Keşke.
Hükümdarımız soylu kadınları çocukları oraya göndermek için gemi hazırlattı. Ailem beni de göndermek istiyor. Gideyim mi?
Tabii. Git.
Ya sen?
Ben burada ölmeye geldim.
Neden Katolik oldun?
Başka zaman anlatırım.
Gitmeliyim. Gitmeliyim.
George adında bir Frank geldi. Görüşmek istiyor, haberiniz varmış.
Gelsin.
Saygıyla selamlarım Frantes. Çok yaşayın.
Geç otur. Orduda rütbe istiyormuşsun. Niye?
Savaşmak için.
Gönüllü katıl. Diğerleri gibi. Rütbe şart mı?
Değil de
Rütbeli savaşırsan gözde olursun. Komutan toplantılarına katılırsın. Değil mi? Hanedana yakın olursun. Savunma sırlarına da. Boşuna dert etme. Savaş olacağı yok. Vezir Halil Paşa barıştan yana. Sultan onun sözünden çıkmaz.
Sultan kararını çoktan vermiş. Kudretini kanıtlamak için Konstantinopolis'i mutlaka alacak.
Sonuçtan bu kadar eminsen neden yanlış tarafta savaşasın ki? Bana numara yapma. Galata'da da fazla dolaşma. Notaras'a da sakın gideyim deme. Kendini zindanda bulursun. Anladın mı? Haydi git de çalışayım.
Frantes, hükümdarın en yakın arkadaşıydı. Notaras'ı hiç sevmiyordu. Ona güvenmiyordu. Bana da inanmamıştı.
Benimle oynama. Nereden çıktın karşıma? Evvelce neşeli, kendinden emin biriydi. Şimdi ise ne yaptığımı bilmiyorum.
Seninle yatmaya niyetim yok.
Hele bir kalkış da gör. Öldürürüm seni.
Türklere sakla kendini.
Nefret ediyorum senden.
Notaras'ı tanır mısın?
Neden sordun?
Ne biçim biri? Merak ediyorum.
Mağrur, ihtiraslı. Hükümdardan sonra en güçlü kişi. Kiliseler Birliği'ni desteklemiyor diye onu ihanetle suçlamak haksızlık. Halk Notaras'ı seviyor.
İhtiras, insana ummadığın şeyler yaptırır.
Notaras sultanın himayesinde de bu şehri yönetmeyi tasarlayabilir.
Ne kadar kötüsün. Felaket tellalı gibi konuşuyorsun.
Bu şehir Roma'nın son kalesi. Osmanlı'nın eline geçmemeli. Hayır. Osmanlı'nın sarığı yerine bence ölüm.
Kimsin sen? Azrail misin nesin?
Umutsuz bir inancım. Batılı damarlarda akan Rum kanıyım.
Bu saçmalıkları dinleyemem.
Gidersen git. Peki sen kimsin?
Hala anlayamadın mı? Notaras'ın kızı Anna'yım.
Notaras'ın kızı. Gidersen git. Ne yaparsan yap. Baban isterse Konstantinopolis'in paşası olsun. Sen de sultanın gözdesi ol. Umurumda değil. Artık biliyordum kim olduğunu. Notaras'ın kızı. Şu kadere bakın. Longo'yu nerede bulabilirim?
Sola sap, ilerideki nöbetçilere sor.
Hükümdar da Notaras'a güvenmiyor olmalı ki, kuşatma savaşlarında tecrübeli Cenevizli komutan Longo'yu yardıma çağırmıştı. Longo 700 kişilik kuvvetiyle gelmiş, Alman silah ustası Grant'ı da yanında getirmişti. Longo ile görüşmeliydim.
Bu bölgede 20 kadar top varmış. Ama takviye gerekiyor. Topları yarın denetleriz. Hükümdar da gelecekmiş.
Biri geldi.
Gelsin.
Mahiyetinize katılmak istiyorum. Adım George.
Georgia, neden Notaras'a gitmedin de bana geldin?
Notaras'a güvenemez.
Bak sen. Kime güveneceğini biliyor. Peki elinden ne gelir?
Kılıç kullanmasını, ok atmasını bilirim.
Bu kadar mı?
Bir torba mücevher de üste verir. Savunma masraflarına katkı olsun diye tabii.
İlginç. Çok ilginç. Neden ama bu kadar cömertlik? Herkes küpünü doldurup bu şehirden tüyerken sen...
Kuşatma altındaki bir şehir her türlü fırsatlara gebedir de ondan.
Ben vatanımı savunmak istiyorum. Babam Rum'du.
Peki mücevherleri baban mı verdi?
Hayır, sultandan çaldım. İnanmadınız mı?
Mücevherleri görürsem belki inanırım.
Evimde. Bir gün gelin göstereyim.
Ne dersiniz?
Doğrusu bu toplar eski. Durumları pek iyi görünmüyor.
İşe yarar mı?
Bilemem.
Deneme atışları yapsak?
Olur, bazıları parçalanır belki ama hiç değilse hangileri sağlam anlarız.
Bunları surlara yerleştirebilir miyiz?
Bir diğer mesele de surlar tabii. Bunlar saldırı topları, savunma için dökülmemişler.
Savunma topları döktürsek? Macar Urban hala emrinizde değil mi?
Değil.
Urban geçen yıl hükümdarımızın maiyetindeydi. Sultanın Boğaz'da hisar inşa ettirdiği duyulunca Urban hükümdardan yüklü para istedi.
Ödeneğimiz arttırılmalı. Masrafımız çok.
Biliyorum ama durumumuz müsait değil, arttıramayız.
Bu kadarıyla çalışmalarımızı sürdürmek zor.
Bu isteğini karşılayamadık. O da ayrıldı ve sultanın emrine girdi.
Keşke istediği parayı verseydiniz.
Doğru mu efendim? Sultan dev toplar yaptırıyormuş.
İmkansız.
Ya Edirne'den yola çıktığı?
Bu doğru. Yakında kapımıza dayanır.
Buyurun, bakın. İstediğinizi alın. İyi niyetime inanırsınız artık. Umarım.
Ciddi misin? Çok cömertsin.
Savunmaya harcanacak nasılsa. Değil mi? Hepsini alın.
Aramıza hoş geldin prens.
Çatışma başlayınca talihin açık olsun.
Çok yaşayın. Ama neden prens dedin?
Değil misin? Pekala. Değilsin.
Sultana karşı çok dayanabilecek miyiz?
Osmanlı bu şehri alamaz. Hele şimdi biz de savunmaya geldik ki.
Ne kadar askerimiz var?
Hükümdarın güçleri 5000 asker. Ceneviz, Katalan, Venedik güçleri 2500 kadar.
7500 asker yeter mi? Sultan'da kaç asker var?
60 bin asker. 50 bin kadar da başıbozuk.
Topları da var.
İsterse 200.000 kişi gelsin. Bu surları aşamaz. Yarın surları denetleyeceğim. Sen de gel Giorgio.
Gelirim tabii. İyi olur.
Ben gideyim. Hoşça kal. Yarın görüşürüz. Romanos kapısında öğleyin.
Ya Avrupalılar yardıma gelmezse?
Doğu Roma Hristiyanlığın ışığıdır, ruhudur. Gelmezlerse kaderlerine razı olurlar. Ruhsuz yaşamaya yani. Buna da yaşamak denirse tabii.